İlk video sorumuzu görelim. Bakalım izleyicimiz ne sormuş?
Hocam selamünaleyküm. Ben Sivas Kangal'dan Bernamişi. Size bir sorum olacaktı. Hocam ha, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem denilirken diğer peygamberlerimize radıyallahu anh veya aleyhisselam deniliyor. Bunun sebebini açıklar mısınız?
Evet.
Efendim, e, ya kutsala saygımız böyledir. Yüce Rabbimizden bahsederken Allahu Teala, Allahu Azze ve Celle, Yüce Rabbimiz gibi böyle sıfatlarla Rabbimizden <clears throat> söz ederiz. Peygamberimiz Efendimiz'den söz ederken aleyhisselam, sallallahu aleyhi ve sellem deriz. Yani hanım kızımız sorusunda başka peygamberlerden bahsederken radıyallahu anh, hayır, bakın o radıyallahu anh sahabeden bahsederken radıyallahu anh deriz. Ee, mesela bir din büyüğünden İmam-ı Azam rahmetullah aleyh, Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Ama Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Ayşe radıyallahu anha ne demek? Allah ondan razı olsun. Yani sahabe-i kiramdan bahseder. Onlar ilklerdir, onlar öncülerdir. İslam'ı ilk yaşayan insanlardır. Bize örnek olmuşlar, önder olmuşlar, rehber olmuşlar. Onlara minnet ve şükran duygumuzu böyle ifade ederiz. Yani bakın ayeti kerimede bile Rabbimiz estağfurullah, İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima.
Ve sellimu teslima.
Allah ve melekleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat ederler. Ey müminler, Allah'ın ve meleklerin salat ve selam eylediği sevgiliye, ailenizle, genel hayatınızla siz de salat edin, siz de selam edin. Allah'ın salat etmesi demek ne demek? O peygambere rahmet etmesi ve o peygamberin şanının yüce olması. Peki meleklerin salat etmesi ne demek? Ee, o peygamberin yine şanının yüce olması. Müminlerin salat etmesi nedir? Duadır. Müminlerin salati de duadır. Allah ve melekleri salat ediyor. Ey müminler, Allah'ın ve meleklerin salat ve selam eylediği sevgiliye siz de salat edin, siz de selam edin. İbrahim aleyhisselam, yani diğer peygamberlerden İsa aleyhisselam mesela, hepsine aynı şekilde saygımız vardır.
Aleyhisselam. Hazreti İsa.
Evet. Hiç olmazsa Hazreti İsa, İsa aleyhisselam,
Yani hocam sanki böyle tanıdığımız, sohbet ettiğimiz, muhabbet ettiğimiz arkadaşımız gibiymiş gibi bahsetmek uygun olmaz.
bu, bu edebe aykırıdır.
Edebe aykırı olur diyorsunuz.
Edebe aykırıdır. Saygı.
Edep lazım, saygı lazım. Öyle büyüklerden bahsederken yani kutsala saygımız budur. Ee, bakın Medine'nin eski adı Yesrib'ti. Peygamberimizle adı Medine oldu. Osmanlı Medine-i Münevvere dedi.
Münevvere ya.
Mekke'ye Mekke-i Mükerreme dedi.
Mükerreme.
Bizim milletimiz de öyledir. Hulasa Peygamberimiz Efendimiz'den bahsederken aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz Efendimiz'e böyle salatü selam göndermenin faydası ne? Yani ümmetimden birisi bana bir defa Allahümme salli ala Muhammed dese Allah ona on defa rahmet eder, on hatasını siler, on kat derecesini yükseltir.
Allah Allah, Allah.
Ümmetimden biri yüz defa selam gönderse, salatü selamda bulunsa, Allah o kişinin yetmişi ahirete, otuzu da dünyaya ait olmak üzere yüz ihtiyacı yerine getirilir.
Allah Allah. Yüz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.